Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz bugünleri şöyle buyurmuş. Öyle günler gelecek ki kafirler Müslümanlara öyle üşüşecek ki aç bir topluluk yemeğe üşüştüğü gibi Müslümanlara öyle üşüşecek, zulüm yapacaklar buyuruyor. O zaman sahabe efendilerimiz buyuruyor ki o gün biz az mı olacağız, azınlıkta mı olacağız dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bel entüm yevme izin kesir. Hayır, siz o gün çok olacaksınız ama hiçbir hükmünüz olmayacak. Bugün 2 milyar İslam alemi ancak kınıyoruz, kendi kendimizi kandırıyoruz kıymetli Müslümanlar. Bunun sebebini söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. O günde hiçbir hükmünüz olmayacak. Allahu Teala Hazretleri sizin korkunuzu kafirlerin kalbinden o korkuyu alacak. Sizin kalbinize vehen verecek. Vehen nedir sordular ey Allah'ın Resulü, vehen nedir? Efendimiz buyurdu ki hubbu dünya ve kerahetül mevt. Dünya sevgisi ve ölüme soğuk olmak, ölümü kerih görmek kıymetli Müslümanlar. Şu anda İslam aleminin Müslümanların içine düştüğü bu vehen, yani dünyayı sevmek, ölüme de soğuk olmak. Bundan sebep 2 milyar Müslümanın çıtı çıkmıyor, 2 milyar Müslüman bir araya gelemiyor, 2 milyar Müslümanın bir mahalle kadar hükmü yok kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala dünya sevgisini de kalplerimizden söksün alsın. Ölüme karşı da soğuk değil de dostun dostu olan kavuşması gibi görmeyi bizlere nasip eylesin. Paylaşalım kardeşler.